Mevcut belediye başkanımız Tahir Büyükakın'ın yakında önümüzdeki sene seçimlere girecek tekrar. Yaptığı hizmetlerden bu görev süresi boyunca kendisinden memnun muydunuz?
Memnunuk.
Yorumlarınız nelerdir kendisi için?
Yorum ne ya, ne yapayım ona? Eline adam zaten elinden geldiği o kadar çalışıyor.
İnşallah bir dahaki dönemde de o gelecek. Gene bu işler daha iyi olacak. Bak tren yolu şu anda durdu, yeni başladı. O tren yolu hastaneye şu ana kadar yapılması lazımdı. Şu anda ne oldu? Yeni başladı. Niye başladı? Demek anca gelebildiği şey başına. Yoksa olmazdı bu iş. Şu anda yapılıyor. İnşallah da yapacak bunu. İşi bitirecekler bunlar. Bir dahaki seçimde gene o gelecek. Allah büyüktür.
Tahir Büyükakın.
Memnunuz abi. Ben memnunum. Allah için memnunum. Çünkü o oturuyorum, yanına gidiyorum, sohbet ediyorum, <laughs> muhabbet ediyorum, tamam mı abi? Benim için hepsi, ha şöyle Sefa'nın yanına da gidiyordu. Benim için ben siyasi şeyim yok. Ne olursan ol ama bu biz akın şeyiz abi.
İbrahim Karaosmanoğlu gerçekten bu ile, bu memlekete çok büyük hizmetler yaptı ama Tahir Büyükakın bir çıta daha yükseltti. Onun için ben memnunum.
Memnunuz, memnunuz. Bayağı güzel çalışıyor, memnunuz.
Büyük iş yaptı yani. Bu yürüyüş yolu bilhassa emekliler için çok büyük değişiklik. İzmit'in çehresi değişti. Bir de zannediyorum bu körfezi temizleme durumu var. O da çok iyi bir proje. Yani iyi çalışmalar diliyorum. İzmit için çok iyi bir şey. Teşekkür ederim.
Tahir Büyükakın'dan memnunuz. Çünkü Tahir Büyükakın belediyecilikten gelme, çoğu altyapı, üst yapı Çalışmaların hepsini gerçekleştirdi. Halkın rahatına, müreffeh yaşantısına ait ne varsa elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor, gayret ediyor. Onun için Tahir Büyükakın'dan memnunuz.
Memnunuz. Allah razı olsun. Elinden geldiği kadar garibanlara yardım ediyor. Ama biraz daha böyle destek amaçlı garibanlara daha çok böyle elini uzatabilirse daha çok güzel olabilir diye düşünüyorum.
Valla başkanımızı yani çok hizmet ediyor. Ben hatta Hatay'a da gittim. Orada da Kocaeli Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi çok aktifti. Yalnız ona biraz kırgınız. Bu ikizi çeşmeye hiç gelmedi. Bak, bir seçimin başında gelmişti. Hala bu sokağa hiç gelmedi. Bak, yeni seçimler geliyor. İkizi çeşmeye gelmesi lazım. Hatta buraya geldiğinde bana demişti ki, dedim başkanım böyle böyle biz hani destekliyoruz sizi. Kendisi bana demişti ki bu sokakta biraz dedi sıkıntı var. Yani burada dedi biraz dedi hani sorun olduğunu görüyoruz dedi. O zaman dedim başkanım gelin. Halk sizi görmek istedim ama gelmedi. Yeni seçimler geliyor, bekliyoruz. Yani kendisini görmek istiyoruz.
Evet, memnunuz yani çalışmalarından, duruşundan, her şeyinden memnunuz yani.
Memnunum, çok memnunum. Çok memnunum. İcraatları süper. Süper bir adam. Beğeniyorum yani.
Başkandan memnunuz. Başkanlığını da iyi yapıyor. Halkımız da çoğu da memnun yani. Büyük ihtimalle kazanır. Evet. Kazanmasını da istiyoruz yani. Kazansın.
Peki başkanlık döneminde en çok beğendiğiniz projeler hangileri? Kocaeli'ye baktığınızda.
Vallahi bizim Kuruçeşme'de olduğumuz için en iyi de bu tramvay bizim halkımız için yararlı oldu yani. Çoluk çocuk okula rahat gidiyor geliyor. Bizim için de iyi oldu. Halkımız sabahları bilhassa şurada çok sıkıntı oluyor. Bizim okul var, ileride okul var. Okula giderken yani bunu çözüme kavuşması daha iyi olur. Çünkü çok buraya kadar okulların oradan acaba eski Acıbadem'in oradan buraya kadar kuyruk oluyor arabalarda. Çocuklar okula giderken zorluk çekiyorlar. Ama şimdi bu tramvay biraz daha Şeyi de rahatlatacak, trafiği de rahatlatacak. Başkan çalışıyor, başkan memnunuz başkandan yani. Biz bazen ufak tefek şeylerimizi mahalle muhtarlarına iletiyoruz ama mahalle muhtarları da yeterli kalmıyor. Olmuyor yani mahalle muhtarları ama işte bu dediğim trafik sorunu var. O trafik sorunu hallolursa Kuruçeşme daha iyi bir rahatlar. Yani çoluk çocuk daha rahat okula gider gelir.
Kesinlikle memnunum. Tramvayı Kuruçeşme'ye kadar getirdi. Hizmet veriyorlar. Hepsinden Allah razı olsun. Şey olsun, toplu taşıma olsun. Efendime söyleyeyim, yol olsun, şehir hastanesi olsun. Onlar çok güzel. Zaten kendim taksicilik yapıyorum. Her şeyi kendi gözümle daha iyi görüyorum. Kesinlikle Büyükakın alır.
Tabii ki ben memnunum şahsen. Güzel de çalışmalar yaptı. Çok büyük ihtimalle yine oyumuz kendisine. Teşekkür ediyorum. Özellikle temizlikle alakalı yaptığı çalışmalar çok da hoşumuza gidiyor. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bence tekrar kazanacaktır.
Memnunuz. Memnunuz tabii ki memnunuz. Vallahi daha ben burada yeniyim. Ben İstanbul'dan gelmeyim. Yani henüz teferruatlı bilmiyorum şeyleri.
Ama
Ama basından, televizyondan izlediğim kadarıyla iyi. Büyük ihtimal kazanır.
Ya kendisi zaten benim çocukluk arkadaşım olur. İyi tanırım kendisini. Yani çalışmalarından son derece memnunuz. Yani gördüğümüz kadarıyla birçok yere dokunuyor. Yani ulaşım anlamında da yani ciddi yatırımlarını görüyoruz. Tramvayı da yeni açtı. Biz de katıldık tramvay programına. Sağ olsun, var olsun. Yani inşallah böyle gider. Zaten karizmatik, genç bir çocuk, dinamik bir çocuk, akıllı bir çocuk beyefendi. Yani inşallah böyle kendisini bozmadan devam eder diye düşünüyorum yani.
Vallahi ben pek beğenmedim canım. İle ile şuraya şu otoban girişine yaptığı yol tamamen hiç olmamış bir şey canım. Yani vatandaşı çileden çıkarmış. Neden? O otoban yolu apartmanların içine soktu. Ben bu yönden hiç beğenmiyorum canım. Yani yaptığı çok büyük hata. Vallahi bilmiyorum, benden alamaz da başkalarını bilemez canım. Ona bir yorum yapamayacağım ama canım. Yani bence iyi bir şey yapmadı canım.
Şimdi şöyle bir şey diyeyim. AK Parti kendinden olmayan belediyelere hizmet sunmuyor.
Muhakkak ki kendinden olan belediyelere hizmet sunuyor. Biz de gene AK Parti'nin tasdiklediği belediye başkanlarını tasdikleyeceğiz. Başka çaremiz yok. En başta neyi talep ediyorum? Marketlerin denetlenmesi. Bunlar belediyenin asli görevlerinden bir tanesidir. Belediyelerin denetimsizliği yüzünden haksız kazanç elde etmiş oluyorlar.
Tahir Bey'den memnunuz esnaf olarak. Çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir proje yaptı. Türkiye'nin 100 yılı projesi dediğimiz var ya. İşte çok teşekkürler. 100 yılın projesi bu. Bir petrolcü olarak bize de bir katkısı oldu. Ha biraz zaman geçti. Bir sene. Tabii şimdi bir onun meyvelerini yiyeceğiz. Durmak yok, yola devam. Tahir Bey'e teşekkürler, sağ olsun.
Memnunum, beğeniyorum. Bence gayet iyi. Gençlere yönelik bilmiyorum, bence gayet iyi çalışmalar yapılıyor yani. Benim beklentilerim yok, ben gayet seviyorum yani şu an. Gayet iyi gidiyor bence çalışmalar.
Büyükşehir Belediyesi vallahi şu an hiçbir şey gördüğümüz yok yani. Şu anda pek beğendiğimiz de yok yani bir şey.
Evet, memnunum abi. Yani bir şeyini görmedik.
Peki şu görev süresi boyunca hangi hizmetlerinden memnun kaldınız?
Ya her yönüyle memnunuz yani. Şeyi yok. Tahir Bey bile şey adam. İyi niyetli, temiz, temiz bir insan.
Peki tekrar aday olursa kazanır mı sizce?
Bence kazanır. İzmit'in çocuğu çünkü.
Memnunuz.
Peki en çok hangi icraatından memnun kaldınız bu geride kalan süre zarfında?
Parkı bahçelerde, yeşillik alanında, şey alanında işte. Bütün işlerinden memnunuz yani.
Peki yeniden aday olsa kazanır mı?
Kazanır, bence kazanır. Bir parti olarak kazanır.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ın da icraatlarını faydalı buluyor musunuz?
Onu hepten görüyorum. Çok faydalı görüyorum. O %100, %100 yani bugüne kadar.
İyi oluyor çünkü yeni köprüler yapmaya başladılar. Böyle diyeyim yani yaya geçidi olmayan yerler var. Yaya geçidi yaptılar. İzmit'te mesela bir yer yaya geçidi yoktu. Yeni yaya geçidi yaptı. İyi buluyorum yani.
Vallahi onun için de pek oraya gitmedim yani. Orayı bir şey diyemem. Çünkü fazla kalmıyoruz. Esas biz burada yaşıyoruz. Derince'de. Emekli olduğumuz için pek şeye gitmiyoruz.
Tahir Büyükakın ülkücülerin AK Parti olmasına rağmen ülkücülerin çok sevdiği, çok değer verdiği ve hizmetlerinden ve bir kere kişisel insanlığı mükemmel. Mesela benim camime geldiği zaman içeride bir yarım saat mesela herkes etrafını çevirir ama Ali geliyor, Veli geliyor. Onun yapabildiğini yapamıyor. Geliyorlar, gidiyorlar, geliyorlar, gidiyorlar. Yani onun insan ilişkileri de güzel. Saygı falan da güzel. Yani biz hizmetlerinden memnunuz.
Peki Tahir Başkan'ın Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin en faydalı bulduğunuz hizmeti hangisidir sizce?
Mesela şimdi ben yollara falan bakıyorum. Yani ben Türkiye'de böyle bir yollar Türkiye'nin bana göre hiçbir yerinde yok. Şu anda Türkiye'de yol anlamında köyler dahil Türkiye'nin en başarılı belediye başkanı. En başarılı. Hiç tartışmam bile. Mükemmel yollar her tarafta. Böyle bir yollar yani şeyi güzel. Şeylere de pek şey veriyor, destek veriyor. Dernekler onunla. Mesela ben cami cemaatini Darıca'ya götürdüm. Hiç siyasi ayrım yapmamış. Körler, sağırlar, topallar, onlar, bunlar, top sakalı, o sakalı, bu sakalı. Mesela orada şimdi o kamp depremzedelere Darıca'da mesela mükemmel hizmet. Ailece ben bile hanımı aldım. Yıllardır bir yere gitmediydik. İşte cami cemaatinden millet hanımlarını aldı orada. Saunası var, osu var, busu var. Yani sosyal şeyleri de güzel.
Şu ana kadar gördüklerim kadarıyla memnunum yani.
Peki en beğendiğiniz projesi hangisi sizce?
En beğendiğim projesi İzmit'in şehir merkezini güzelleştirdiler. İşte onlar yani. İzmit'te yaşayan biri olarak yani çevre düzenlemeleri falan çok güzel.
Buluyorum tabii.
Peki en beğendiğiniz projesi hangisi sizce?
Ama Değirmendere'de bir akvapark yapıyorlar, orayı beğendim.
Peki önümüzdeki seçimde tekrar aday olursa sizce seçilir mi?
Onu bilemiyorum.
Vallahi evet buluyorum.
Peki en beğendiğiniz projesi hangisi?
Şu anda öncelikle tramvay hattından başlarsak, ondan sonra Millet Bahçesi'nin yapılması, onun dışında şu anda şeyle ilçelere yapmış olduğu spor kompleksleri, onları sayabiliriz.
Peki önümüzdeki seçimlerde tekrardan aday olursa sizce seçilebilir mi?
Vallahi şu anda ortalık karışık olduğu için eğer karşısındaki çıkacağı adaya bağlı. Ama %51, %51 şans veriyorum yani.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkanı Tahir Büyükakın projelerini başarılı buluyor musunuz?
Evet, biliyorum.
En beğendiğiniz projesi hangisi?
Ya çoğunluğu aslında geneli.
Genel olarak beğeniyorsunuz zaten. Peki önümüzdeki seçimlerde tekrardan aday olursa seçilme olasılığı nedir sizce?
Ya aslında buna herhangi bir düşüncem yok.
Beğeniyorum.
En beğendiğiniz projesi hangisi?
Beğenmediğim proje yok.
En beğendiğin.
Hiç beğenmedim yok.
Hepsini beğeniyorsun.
Hepsini beğeniyorum.
Peki önümüzdeki seçimlerde tekrardan aday olursa seçilir mi?
Tayyip'e gene ona vereceğim.
Yine ona vereceksiniz.
Evet.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ın projelerini başarılı buluyor musunuz?
Çok. Hiç AK Parti'ye oy vermedim ama çok beğeniyorum.
Peki en beğendiğiniz projesi hangisi?
Valla şu galiba denizin altındaki çamurun toplanması var. Yaya yürüyüş yolumuz var. Ne bileyim, yaptığı her şey bana göre uygun.
Peki önümüzdeki seçimlerde tekrardan aday olursa sizce seçilir mi?
Ben düşünmeden veririm. AK Parti'ye vermem de şahsına veririm yani.
Çok beğeniyoruz abi. Tahir Başkanımızı destekliyoruz. Sonuna kadar AK Parti.
Peki hangi projesini en çok beğeniyorsunuz?
Kocaeli Spor Projesi'ni çok beğeniyoruz. Diğer faaliyetleri beğeniyoruz. Yeni Doğan'a yapmış olduğu güzellikleri. Oyumuzu da başkanımıza her zaman atıyoruz.
Peki önümüzdeki seçimlerde tekrardan aday olursa sizce seçilir mi?
Seçilir abi. Büyük ihtimal AK Parti alır zaten Büyükşehir.
Kısmen bazı şeylerde evet.
Peki en beğendiğiniz projesi hangisi ya da projeleri?
Yani evet, tramvay. Evet, şu anda bize en faydalı olan şey tramvay.
Peki önümüzdeki seçimlerde, yerel seçimlerde tekrardan aday olursa sizce kazanabilir mi?
Evet, kazanır.
Vatan mevzu bahis demiş, gerisi teferruat. Tabi başka şey de çekebilirsiniz de.
Yok.
Çok çalışkan insanlar efendim büyük yatırımlar yaptılar. Allah yollarını açık etsin. Evet.
Peki sizce en beğendiğiniz projesi, sizin en çok kullandığınız projesi hangisi?
Raylı sistem.
Tramvaydan bahsediyoruz.
Evet. Türkiye'nin keşke daha Tanzimat'tan bu tarafa, keşke Türkiye'nin her tarafında böyle yollar yapılsaydı da limanlar, insanlar daha ucuz yaşasaydı ve köydeki oturanlar şehirlere akın etmeseydi ve bu şekilde insanlar da mağdur olmasaydı.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Tahir Başkan tekrardan adaylığını koyarsa sizce kazanabilir mi?
Kazanır.
Kazanır diyorsun.
Tabii. Çalışınca oluyor değil mi?
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ın projelerini başarılı buluyor musunuz?
10 numara.
En beğendiğiniz projesi hangisi? Ya da beğendikleriniz?
Bütün hepsini beğeniyorum. Mesela örneğin şu yürüyüş yolu. Yürüyüş yolu bak. Çok güzel. Millet rahat ediyor. Güzel. Araçların tek taraftan geçmesi, bu taraftan ondan sonra araçların geçmesi çok pis oluyordu böyle. Çok güzel oldu. Çok düzgün oldu. Bütün projelerini beğeniyorum. Yani dürüst insan güzel hizmetler yapıyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde adaylığını koyarsa Tahir Başkan tekrardan kazanır mı sizce?
Kazanır. Hiç ona sormanıza bile gerek yok. %100 kazanır.
Bazı yerlerde beğeniyorum, bazı yerlerde beğenmiyorum.
Peki en beğendiğin projesi hangisi?
Kent meydanı güzel oldu ama Fethiye Caddesi hiç güzel değil. Her yağmur yağdığında ortalık mahvoluyor maalesef ki.
Nesi güzel değil? Peki önümüzdeki seçimlerde, yerel seçimlerde tekrardan aday olursa sence seçimi kazanır mı?
Maalesef. Hiç sormana gerek yok maalesef. Ben kazanacağını düşünmüyorum.
Beğeniyorum.
Peki en beğendiğiniz projesi hangisi ya da projeleri?
Bakmadım da Kocaeli Büyükşehir yapıyor. Gerekeni yapıyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde tekrardan aday olursa Tahir Başkan sizce seçilir mi?
Ona, ona. Oyum ona.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ın projelerini beğeniyor musun?
O yürüyüş yolu güzel. Açıkçası yürüyüş yolunu çok beğendim. Son zamanlarda yaptığı meydan olsun falan, Yeni Cuma Meydanı gayet başarılı buluyorum açıkçası.
Peki önümüzdeki seçimlerde, yerel seçimlerde Tahir Başkan tekrardan adaylığını koyarsa sence kazanabilir mi?
Ya büyük ihtimal bence kazanır.
Beğeniyorum. Şu İzmit'in güzelleştirilmesi merkezin.
Yürüyüş yolu olsun diyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Tahir Başkan tekrardan adaylığını koyarsa sizce kazanabilir mi?
Karşısındaki rakibe bağlı. Yani şimdi iddialı bir rakip çıkar. Değişir yani o. Bu yerel yönetimlerle genel seçimlerin arasında çok büyük fark var. Olur başka birisi, tanınmış birisi çıkar. Olur. Zaten ben AK Partili değilim. Onu söyleyeyim de yaptığı çalışmalardan memnunum.
Projelerini başarılı buluyor muyum? Yani çok yani yakından takip etmiyorum ama yani çok fazla da iyi bulmuyorum yani.
Hizmetlerinden memnun musunuz? Mesela şu anda üzerinde yürüdüğümüz yürüyüş yolu, tramvay projesi.
Yani bunlar zaten gelişen dünyada zaten bu tür şeyler yapılması gerekiyor. Yani bu belediyecilik anlayışı olarak bunlar yapılmalı ama onun dışında bence Daha farklı yani insanların istihdam edileceği alanlar, gençlerin, onların daha fazla spor yapacağı alanlar, onların en azından daha iyi yöne evrileceği, eğitileceği farklı alanlar olabilir. Yani tabii ki bu hizmette bir yadsınamaz ama zaten bu normal yapılması gereken hizmetler. Yani burada kaldı ki bunların yapılması göze görünen, yani şimdi burada yürüyüş yolu herkesin gözünün gördüğü yerler. Ama gözünün görülmediği varoşlar ya da yukarı mahallelerde ne yapılmıştır onlara da bakmak gerekiyor. Yani oralarda ben Gültepe'de oturuyorum. Örneğin Gültepe'de ben kendi 62 yaşındayım. Yıllardır gelen kişiler buralar yaptılar ama oralarda yollar falan hala iki araba yan yana gidemiyor yani. Hani bu anlamda bakarsak ama sadece işte yol yapımıyla işte göze görünen hizmetlerle falan değerlendireceksek işte yolu, ben İzmit'teyim yani yıllardır İzmitliyim. Bu yolun tren yolu olduğu zamanları da biliyorum ve bu yollar yıllardır işte daha genişletildi, biraz daha genişletildi. Sürekli bu yollarla oynanıp duruluyor yani. O anlamda öyle çok başarılı bulmuyorum ama tabii yani haksızlık şöyle etmek istemiyorum. Ha, bu konuda da çok fazla böyle işimi gücümü bırakıp araştırmalar yapmış birisi de değilim ayrıca.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde tekrardan adaylığını koyarsa Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı sizce kazanabilir mi?
O konuda da kamuoyu araştırmalarını hiç takip etmedim. Bilemiyorum. Yani olabilir mi? Bilmiyorum gerçekten de. Yani o şey yapmaz diyorum ama karşısına hangi partinin hangi aday çıkaracağı da önemli tabii. Yani bu tür şeyleri siz de biliyorsunuz. Yani çıkarılacak aday, çıkacak adaylar diğer partilerden nasıldır? İşte tanınma durumu farklı etkenler. Ya o anlamda o konuda da çok net bir şey söyleyemiyorum. Yani eğer zaten o konuda şey yaparlarsa, bastırırlarsa olabilir diyorum. Yani sistemin zaten büyük şey var. Var olan sistem, iktidar zaten elindeki olanaklar çok daha fazla bu konuda aktaracağı. O anlamda çalışmasını da ona göre yapıyor. Yani kendi adayının çalışmasını da kaynaklarını falan ona göre ayarlıyor. Yani çok diğer partilerden çok etkili bir şey aday çıkmazsa yani büyük ihtimalle şansı yüksektir diye düşünüyorum.